Gerçekten bireysel bölüm kötü geçmiyor.
Evet, geçmiyor abi işte.
Yani sekiz beş yani takıma girdik. Ne oluyorsa takımda bir şey oluyor. Yani çok enteresan. Yoksa bireysel de iyiyiz yani.
Abi orada işte, orada işte hızlar işte olmuyor. Bak gerçekten bu böyle ya. Bir de diyorlar ya geriden geldiklerinde onlar daha da avantajlı. Biz zaten açmış oluyoruz arayı. Bu takım zaten güçlü karşı takım.
Evet.
Geriden geldikleri için seçme hakkı da onlarda olduğunda bizi tekrar yakalıyorlar.
Ne oluyor? Kazandıkça gazlanıyorlar.
Aynen öyle.
Motivasyonu zor zor duruma düşüyoruz yani.
Ben oyuna çıkıyorum. üç saniye sonra bayrağı kaldırıyorum. Ama erkek gelene kadar o on üç saniye oluyor. on üç saniye demek de karşı takımın bir set atış yapıp geri toplarken bizim atış yapmaya başlamamız demek oluyor. E bu da büyük bir avantaj oluyor. Sen geliyorsun, stresli bir şekilde atıyorsun. Ben hala bizim atışlarımızın onlardan daha iyi olduğunu fakat parkurda onları yakalayamadığımız için bu kadar çok geriye düştüğümüze inanıyorum. Tükendim ya, bu Hindistan cevizini de yemek istemiyorum artık. Anlatabiliyor muyum?
Bundan başka bir şey geçmeyecek. Pirinç.
Boğazımdan geçmiyor ya. Şu kadar pirinç yiyoruz, bu kadar Hindistan cevizi yiyoruz ya.
Ya şu kadar yiyorum yaşamak için.
Kaç ay oldu? Bir ayı geçtik ya.
Geçti vallahi.
Tamam işte o yüzden bugün çıkıp alacağız.
Ben ikinci dokunulmazlık oyununda oynayamadım sakatlığımdan dolayı. Şimdi üçte de oynayabilecek miyim çok emin değilim açıkçası. Ee, hala ağrım da devam ediyor. Bu da kendimi düelloya girmeden koruyayım, başıma bir şey gelmesin değil. Tam tersi, başıma bir şey geldi. Bunu düelloya kadar iyileştireyim. Çünkü bozok gibi bir sorun yaşayıp iki hafta ertelensin ve kafamda bu konu dönsün dursun istemiyorum. Bana göre en kötü sonuç bile belirsizlikten iyidir çünkü. Düello olsun bitsin ve ben kalıyorsam kalayım, gidiyorsam gideyim ama bunu üzerimde, sırtımda taşımayayım.
Haftanın üçüncü dokunulmazlığındayız ve bence bu haftanın en kritik mücadelesindeyiz. Hiç oyun kazanamayan kırmızı takım mı yoksa galibiyet serisine devam edecek olan mavi takım mı kazanacak? Karşınızda Survivor All Star iki bin yirmi dördün kırmızı ve mavi takımı.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Üçüncü dokunulmazlık. Sıcak bir gün, sert bir güneş, güzel bir oyun. Mavi takım haftaya dokunulmazlık serisinde ikide iki yaparak devam ediyor. Kırmızı takımın kesinlikle artık dokunulmazlık kazanması gerekiyor. Tabii ben ilk olarak Pınar'la konuşmak istiyorum. Çünkü haftanın ikinci eleme adayı Pınar oldu. Ne düşünüyorsun adaylığınla ilgili?
Yazılmayı bekliyordum. Çünkü konseyde de söylediğim gibi doğru söyleyen dokuz köyden kovulur. Ama bu konuyu burada hiç uzatmaya, açmaya vesaireye gerek yok. Burada oyunu kazanmak isteyen ve senin az önce söylediğin gibi hiç kazanamayan bir kırmızı takım var. Arkadaşlarıma gene destek olacağım. Ee, bireysel spordan gelmiş ama takım oyuncusu olmayı bilen birisiyim. O yüzden bugün de bütün desteğim takımla. Ee, yanıma mümkünse mavi takımdan birileri de gelsin istiyorum haliyle.
Peki, teşekkür ederim. Nagihan, merak ettiğim bir şey var. Bireysel spor yapan çok fazla isim mi olduğunu düşünüyorsunuz takımda? Bunun getirdiği belki bir takım ruhu kaybolmuş olabilir mi?
Çok güzel söyledin. Takım ruhu dedin. Takım ruhu hariç tuz ruhuna dönüştük. Keyfimiz yerinde mi? Tabii ki değil. Hayatımız boyunca <laughs> bireysel spor yaptık. Yer, yeri geldi. Bayrak takımında da takım olmayı bildik. Burada da elimizden geldiğince takım olmaya çalışıyoruz ama doğru eksilme yerine doğru, güçlü kemik kadroyu potaya koyup elimizdeki güçlü yarışmacıyı da potaya koyarak, düelloya çıkararak zaten yaşça e, büyük bir takımız. Onların da sakatlanmasına vesile olan bir takımız. Onların da iki eli var, iki kolu var. Sadece bir hafta daha fazla kalabilmek için, kanka muhabbetini daha ileriye götürebilmek için kendilerine aslında burada ceza veriyorlar. Çünkü kendileri de burada aç kalıyor. Yani ben şimdi hak etmeyen birini burada tutmaya çalışırsam ne olur? Ben kendime de zarar vermiş olurum. Yani burası kankalık, yancılık, yoldaşlık yapılacak bir yer değil. Tabii ki herkes eşini, dostunu gidebildiği yere kadar e, dostluk anlamında korumaya çalışsın. Ama doğru eksilme diyoruz. Doğru eksilme sadece ağzımızdan çıkıyor ama elimiz farklı şeyler yazıyor. O yüzden de biz bunu fazlasıyla hak ediyoruz.
Nasıl mı kurtuluruz? Bence üzerimizden e, yükleri atarak ancak buradan kurtulabiliriz. Ve aynı zamanda da e, kemik kadroya ulaşırsak, e, yani elimizden geleni yapıyoruz. Her denileni yaptık, bütün stratejileri denedik. Karşı takımın stratejisine ayak uydurduk. Ne yaptık, ne ettik, doğru yolu bulamadık. Çarpışmaya gittik, olmadı. Güçleri eşitledik, olmadı. Herkes dengeyle oynadı, yine olmadı. Olmuyor. Yani bazı şeyleri de...
Peki doktor hanım, reçete ne?
Reçete. Doğru eksilmek. Gemi su alıyor. O yüzden de yapacak bir şey yok. Doğru eksilmeden yana elimiz, yani zikrimiz de, fikrimiz de, niyetimiz de, eylem, söylem bir olmadığı müddetçe kendimize ceza vermeye devam edeceğiz.
Teşekkür ederim. Furkan, iyi oldu saçlar öne düşmesin diye.
Ya şöyle aslında hani biz takım içi dostluk değil e, ama hani e, bizim Dostluk Spor e, bizim kulübümüz ve e, Türkiye'nin ilk kadın futbol kulübü. Biz orada genç yetenekler yetiştiriyoruz, sporcular yetiştiriyoruz.
Bravo!
Dostluk Spor. Dostluk Spor. Teşekkür ederim. Bugün de onlar için oynayacağız.
Tamam. Teşekkür ederim. Haftanın üçüncü dokunulmazlığında sizleri Karayip Denizi'nde şahane bir parkur bekliyor. Başlangıç noktasından başlıyorsunuz. Çeşitli engeller var. Altından ve üstünden geçeceksiniz. Platformlar arasında düşmeden geçişleri yapacaksınız. Tırmanma engeli aynı zamanda ortak ama geniş bir engel. Bu engelleri geride bıraktıktan sonra tünellerden geçecek ve sala geleceksiniz. Salda kendinizi hızlı bir şekilde finale doğru itecek. Son engelin üstünden atlayarak karaya ulaşacaksınız. Karada atışlar açık ve net. Çerçeve gibi olan kareleri her bir hedefe başarılı şekilde atacaksınız. Bir halka gibi bu atışları yapacaksınız ama bunlar kare. Toplamda beş başarılı atışı rakibinden önce yapan takımına dokunulmazlıkta bir sayı kazandırır. sekize kadar karşılıklı eşleşeceksiniz. sekizden sonra bayrak mücadelesi başlayacak. Dokunulmazlık sembolünü kazanan takımın da ödülü de olacak tabii ki. Bunu da söyleyeyim. Sembolü kazanan takım güzel de bir sandviçin sahibi olacak. Seçme sırası kırmızı takımda. Sevgili seyircilerimize ben her gün hatırlatmaya çalışıyorum. Atlamamak adına bir kere daha söyleyeceğim. Sevgili seyirciler, bizler seçmelerimizi yapıyoruz. Uzun sürüyor çünkü iki takımın da stratejisi. Sonrasında sizler de ilk eşleşmeyi ekranlarınızın başında başlangıç noktasında görüyorsunuz. İki takımda da gelişmeleri söyleyeyim. Mavi takımda bu arada hiç oynamayan, sakatlığı bulunan isim yok. Turabi gördüğünüz gibi seremonide yok. Çünkü kendisi doktorumuzla birlikte e, rahatsızlığı bulunuyor. Geçmiş olsun dileklerimizi gönderiyoruz. Bugünkü mücadelede tabii ki oynamayacak. Bozok oynamıyor sakatlığından dolayı. Kadınlarda da Pınar sakatlığından dolayı mücadelede yer almayacak.